Bir felaket. Evet, bu bir doğal afetti ama bize ilk gün ulaşan hiç kimse olmadı. Hiçbir şekilde bir yardım alamadık. Enkaz altında kalan insanlar ölüme terk edildi. Yandaki binaların yıkımı yapılmadığı için enkaz altındakiler çıkarılamadı. Yaşama şansı olanlar dahi donarak öldüler. Devlet tarafından bir ya da iki tır geldiyse bütün Türkiye olarak halktan gelen yardımlarla kendi çabamızla insanlara ulaştırmaya çalışıyoruz. Gönüllüler geldi, gönüllüler yardım ediyor sağ olsunlar. Onun dışında da herkes berbat durumda. İnsanlar ölümün acısını bile yaşayamıyor. Enkaz başında 3 gündür bekleyen, elinde terliği, çorabı, bir umut bekleyen insanlar var ama bu hava şartlarında enkazdan ölmedilerse de donarak öldüler. Örneğin atıyorum enkaz altında kadın, atıyorum değil gerçek, enkaz altında adamlar kalmış, yandaki binanın düşme riskine karşılık o enkazda çalışma yapılamadı. Ve üçüncü gün mü oldu? Bugün dördüncü gün mü oldu? Tarihleri karıştırıyoruz. Daha bugün yandaki bina yıkılıp o enkazdakiler çıkarılacak. Bu insanların yaşama şansı bu soğukta ne kadardır? Ölmüşlerdir yani. İmkansız yaşamaları. Yani bu ihmalden kastım, ilk günden o binalara müdahale edilse, yıkılsa belki yaşarlardı. Onlar çıkarılabilirlerdi. Günden bile gördüğümüz jandarmaya soruyoruz, şunun yardıma ihtiyacı var diyoruz. Köyler kötü durumda dediler, köylere gittiler. Çok zor değil. Koskoca bir devletimiz var. Çok zor değil. Sabahın 4'ünde bu olay oldu. Sabah 6 gibi Türkiye'nin her yerinden uçaklarla insanları, AFAD'ı, gönüllüleri buraya sevk edebilirlerdi. İnsanlar gönüllü yardım etmek istiyordu. İş makinaları Kayseri'den, Nevşehir'den, Kırşehir'den, Anadolu'nun birçok yerinden hasar almamış, bu depremi yaşamamış illerden buraya gelmek 5 saat, bilemedin 6 saattir. Ama biz 3. gün yardım alıyoruz. Böyle bir şey olamaz.